Çekçe al bu oyun
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber tabii Özgün tabletinde e, oynayacağız.
Ela, Ela, Ela. Ela gel benim odama gidelim.
Hı. Ha. Bu arada arkadaşlar
Oo,
Özgür içeride oynayacağım ben. Ne olur.
Ama çağırdın az ya. Dur bakayım şarjı.
Bak.
Şarjı yirmi beş.
otuz beş.
Gel gel azmış. Gel.
Hayır.
Tamam tamam tamam.
Burada kalmak istiyorum. Arkadaşlar um, kupalı mı seçelim? Arkadaşlar bence um, şunu seçelim. Girelim aşağı. Paris'le. Paris mi? Ay yok.
Fece balerin.
Aynen.
Bir kadroya bakalım. Kadroya bakalım. E, maşallah adam çok kötü kadro kurmuş lan buna.
Yo çok büyük.
Lan bu nasıl bir kadro?
Ha.
Kör. Bak bazıları kötü. Benim kadroya bak.
Ama seninkine bak.
Benim daha iyi lan. Benim çok uzak kadro.
Hadi başlayalım arkadaşlar.
Çıldır çıldır.
Başlıyoruz.
Paris'te senle de benle de dolu. Paris ben.
Özgür sen de çok çok güzel görünüyor ha.
Ha? Ben niye?
Ara pas. Ara pas.
Kan kanını mı açtın amına?
Lan kare kare. Yanlış şey. Cristiano Ronaldo.
Kaleci tutar ki abi o kaleci kaleci.
Atamadı.
Kanka o maç bitsin bana haber ver.
Tamam. Fırt. Ara pas. Ara pas. Ya ona niye veriyorsun ya? Gerizekalı adamı. Ara pas. Şut.
Bak hele.
Özgür ya. Zaten gol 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 atamadım.
Kime? Gol mü yedin? Gol mü attın? Gol atmışsın mamını. Atamamsın dışarı vurmuş Allah seni kahretsin.
Allah. Messi koş Messi. Ya Messi Allah senin belanı vermesin.
Oy!
Aslında Messi'yi satmadım.
Lan Messi satarsan Allah seni de var ya.
No.
Allah seni var ya. Döverim ha seni. Ama iyi ki demiyorum size. Ronaldo, Ronaldo, da, Ronaldo.
Özgür burada oynama ne olur. Gol yemedim ya.
Ne oldu, gol mü yedin yine?
Hayır yemedim. Ya yine kaptırdım ya. Bu kaleci salak mı?
Oy. Salak. Gol mü yedin?
Ya niye ona veriyorsun?
Ne gol mü yedin?
Bu gerizekalı. Niye Paris'i seçiyorsun? Al gol yedik işte. İşte.
Lan Paris. Çocuğum, Paris'in normal oyuncuları yok.
Bak yine ya. Mbappe'yi alsaydın daha iyi olurdu.
Çocuğum Mbappe vardı kupa şeyde.
He.
Kupa şeye girseydin Mbappe vardı. Ama seçmemişsin ki Mbappe. Sen Mbappe'yi seçmiyorsun. Gol mü attı? Kim attı? Kim attı?
Bilmiyorum.
Lan kim lan bu? Ha şeymiş. Adamsın lan.
Bir bir.
Aha ne oldu? Jackson Fernandez.
Hani nerede? Ha burada.
Gördün.
Arkadaşlar.
Hop hop. Ronaldo. Ronaldo.
Özgür. Burada oynama ne olur.
Oğlum sen de ben o zaman.
İstemiyorum burada oynamayı. Benim kafama gelir diye korkuyorum Özgür.
Gelmez.
Oha.
Şarjım, şarjım yirmi beş olursa gel odama.
Tamam.
Yani git.
Ona verdik sonra bir tane gol.
Gol mü?
Hı. Ben attım. Messi'ye verdim, sonra diğer kişiye verdim, sonra ona verdim. Sonra buna verdim. Bir tane gol.
Niye mi attın golü kime? Değil mi lan?
Hayır.
Golü mü izliyor?
Bir bir.
Ya golü ben de diyorum gol mü attın diyor. Evet diyor bir de ya. Gol izleyelim.
Puh! Messi! Annenin amı.
Dur kim vurdu kim vurdu?
<laughs>
Kim vurdu?
Ronaldo!
Ronaldo. Hı.
Videoyu izleyeceğiz sonra, tamam mı?
Son izleriz.
Tamam.
Kanka sen de sen.
Paris bir. Diğer takım bir.
Lan ne bileyim.
iki bir. iki bir. iki bir.
Bakayım gene. Kafa gol mü attın? Adam sıkı atsın bir tane.
Bir geldi. Sonra Ronaldo aldı kafa golü.
Bir daha başına. Annem yine onlardan baş.
Gol.
Gol mü? <laughs> Stima. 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 Nana. Koş. Ananın ama. Ananın ama.
Gol mü yedin?
Gol yemedim. Vermiyor adama.
Ne?
Messi'ye vermedi.
E, Messi'yi sevmiyor o zaman.
Ne demek şimdi?
Allah. Oh, sakatlandı.
Atamadık. Lan.
Aa bitiyor. kırk altı, kırk yedi, kırk sekizde bitiyor. Ronaldo!
Lan nereye gidiyorsun? Hocam niye bitirdin?
Ne yaptın yine? İlk yarı bitti.
Ya başla başla. Hmm.
İlk yarı bitti.
Ya başla.
İkinci yarı bitti. iki bir.
Ara pası. Ara pası. Lan bu bizimmiş la. Oo baksana nasıl attı.
Gol mü?
Yok ulan diye. Adama verdiğimde öyle bir güzel attım ki. Gol!
Oy! Kim attı, kim attı?
Bilmiyorum.
Ne mi attın lan? Sen ne kadar çıktın ha? Ben bu adımı biliyorum söyleyeyim.
Tamam. Arkadaşlar ona verdim, koştum koştum kapıyordu. Bir tane gol.
Ne attın lan? Kendi dibinden mi attın?
Yo.
Sen Ronaldo'lu bir tane attın ha gol. Hadi Ronaldo.
Aynen. Kalenin uzağından attım.
Ronaldo.
Hadi başlıyoruz. Şuraya alayım. Alamadım. Onun
Mbappe, Mbappe.
Arapası. Arapası.
Kim attı, kim attı gol sevinci.
Gol. Yine bu atmış ya.
yirmi, otuz iki gel gel bitiyor şarj.
Ya Özgür yirmi beş olunca dedim ya.
Aa az kalmış.
Ronaldo. Ronaldo.
Top yok dedi.
Ne oynayacağım ha? Ronaldo.
Ronaldo koş. Koş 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 koş. Ananı.
Ananı. Maç bitti mi? Bitti mi lan?
Bitti. Arkadaşlar şu ıı, yüklediğim oyun acaba yüklenmiş mi? Yüklenmiş. Yes.
Arkadaşlar vallahi ben yükletmedim. Yükle dedim istediği oyunu gitmiş komşu oyunu yüklemiş.
Ben ne yapayım, seviyorum.
Ela sen yokken ben oynarım ya.
Tamam.
Oynarım.
İstediğin zaman oynarsın.
Sen de geldiğin zaman oynarsın tablette.
Tamam.
Tableti, tabletini getirmek getirmene gerek yok. İşte orada kız oyuncu oyun varsa bile yükle istiyorsan.
Arkadaşlar genç. Ben bu oyundan fe felaket korkuyorum.
Arkadaşlar bir biraz burada
Arkadaşlar bu oyundan felaket korkuyorum. Çünkü tek kafa bizi yemeye çalışıyor. Taş.
tek kafanı ananı.
Taşlar. Bağırsakları çıkmış çok kötü bir kadın. Ben bu oyundan felaket korkuyorum arkadaşlar. Söyleyeyim, sakın yüklemeyin. Ben bunu sizler için yükledim. Özgür bu arada be, beni izleyecek.
Benim tabletim ama o o daha bir iyi biliyor. Ben ben bunları oynamıyorum. Konku konku şeyleri oynarım ama oynamıyorum tabi.
Aynen e, arkadaşlar Özgür
Çünkü ben sevmiyorum öyle oyunlar.
Öz, arkadaşlar Özgür bu ayanda oyundan çok korkuyordu eskiden.
Vallahi ona eskiden onu eskiden küfür ediyordum yanlışlıkla.
Kafam. Hı hı.
Ela şu an kapıdan girmek olduk.
Anneni geldi. Hı. Arkadaşlar bakalım burada mı? Aşağı gitmiş. Bu da. Arkadaşlar biraz felaket korkuyorum. Geldi galiba. Arkadaşlar felaket korkuyorum. Keşke yüklemeseydim. Hay amına koyayım. Burada arkadaşlar felaket. Ben de diyorum bunlar niye titriyor, korkuyorum. Ağlayacağım şimdi. Arkadaş sakın kesinlikle yüklemeyin, çok felaket. Çık çık.
Biraz aşağı gitti mi? Gitti gitti gitti. Orospu dedi.
Baksana.
Ne? Arkadaşlar korkmayın. Boşuna.
Baksana burada mı?
Arkadaşlar dişinizi sıkın. Bağırmamaya çalışın. Özgür dişini bastır. Bağırmamaya çalış. Ağzını sıkı tut. Arkadaşlar bağırmamaya dikkat edin. Onunun. <laughs> Bakayım niye gitmiş.
Yukarıya mı çıkıyor?
Bilmiyorum. Aa, yine geliyoruz bu. Arkadaşlar şunları toplarsanız kaçabiliyorsunuz. Bunda anahtar toplama yok.
Onu toplarsanız arkadaşlar yirmi tane yaparsanız zaten oyun bit.
Her sayının aynısını toplarsanız tabii ki de kaçıyorsunuz. Kapı açılıyor.
Kaçıyorsunuz yani yani oyunu bitiriyorsunuz.
Aynen. E, onları toplarsanız yani kaçıyoruz. Kapı kilit yok arkadaşlar. Tam bunları topladıktan sonra hemen kaçıyoruz.
yirmi tane bir toplayalım kaçacağız.
Aynen.
Elhasıl bu oyunu.
Aha, bitti mi? Miskin.
Geldi.
Gelmeyeceğim.
Geldi bak ses geliyor.
Arkadaşlar iki dakika reklamı geliyor. Arkadaşlar açtım. Bakalım nerede? Ha, yukarıda la.
Burada mı yani?
Yukarıda.
Son bir hakkımız da var. İki tane.
Heh.
İki, bir.
Ne geliyor mu? Gelmiyor. Hızlıca aşağı inmemiz lazım ama koşmamız daha çok var ya. Ben iki dakika bekleyeceğim mi? Bak, bak. Bu gibi tipi var değil mi ya? Arkadaşlar bunun her bölümü var.
Arkada bunun ikincisi bile var.
Aynen.
Nereye aşağı iniyor, buraya geldi.
Buraya gelmedi. En aşağıya gitti.
O o çıkarsa. E ya bu oyunu sil annem söyleyeceğim sana.
Tamam. Arkadaşlar isterseniz video çekerken oyun yükleyebiliriz. Dur.
Ne yükleyelim? Bilmiyorum.
Ya aman ya. Çözüm. Tuz. Dur. Korkunç öğretmen yükleyek.
Hayır, o çok sıkıcı.
E benim tablet.
Ama sıkıcı.
Amına koy.
Ben onu sevmiyorum.
Aa, video. Video.